Evet, merhabalar sevgili dostlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün herhangi bir konuğumuz yok. Önce şöyle bir selamlaşıp sonra yavaş yavaş tabii ki konumuza geleceğiz. Zira bugün konumuz Elon Musk. Elon Musk ve oğlu yaptığı ziyaret üstüne ufak bir e, konuşma ve görüşlerimi bildirmek istiyorum bu konuda. Yani bu konuda düşünecek bir şey yok. Böyle bir hadsizlik e, yapılamaz, kabul edilemez. Nerede olduğunun bir önemi yok. E, hiçbir yerde e, Mustafa Kemal Atatürk'e hadsizlik edilemez, kabul edilebilir bir durum değil. O yüzden de e, bu konudaki yorumum ve düşüncem açık. Yıldız ablacığım hoş geldin. Manisa'ya selamlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, yavaş yavaş. Çok zayıfladınız artık, stop hocam. Arzu Hanımcığım şöyle iki üç kilo daha var. Onu da halledebilirsem ama hani çok da böyle bile isteye yaptığım bir şey değil aslında. Belki yoğun çalışmaktan, belki çok düşünmekten, kafada böyle dünya nereye gidiyor diye, nereye evriliyor diye düşünmekten belki de. Ne güzel. Leyla'cığım hoş geldin. Sema Hanım hoş geldiniz. Merhabalar. Evet, şimdi bugün konumuz, yorumları kapatayım mı açık mı dursun, nasıl istersiniz? Zira bu akşam benim de yapacağım önemli açıklamalar var. Flash, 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 flash. Bor gerçeği ve lityum mu acaba? Acaba o mu? Yoksa başka bir şey mi? Evet, Elon Musk tabii ki aslında oğluyla kucağında gelmesinin de verdiği mesajlara bakacağız ve olaylara farklı tarafından bakacağız. Farklı taraflardan inceleyeceğiz biraz olayı. Biraz mitolojik takılacağız. Biraz da böyle hesaplara bakacağız. Tamam, arzunuz ve isteğiniz üzerine yorumları kapatıyorum. Sonradan açacağım. Evet, şimdi iki üç gün önce Elon Musk kucağında oğluyla geldi ve Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret etti. Ziyarete giderken ben çok bugün kitaplardan bahsetmeyeceğim. Kitapların verdiği mesaj bence gayet açık. Ama özellikle çekim alanında yapılan kolundaki sayı oldukça dikkat çekiciydi. yirmi iki aslında bu Son dönemlerde yirmi iki sayısıyla fazla karşılaşıyoruz. Fazla önümüze çıkıyor yirmi iki sayısı. Acaba yirmi iki sayısı bize ne anlatıyor? Biraz ikiden biraz yirmi ikiden bahsedeceğiz ve çok önemli bir bilgi de aktarmaya çalışacağım size. Tabii ki yine önümde görseller de var. Ama önce ikiden başlayalım. Şimdi kişisel olarak numaralar insanlara ne katar, ne götürür, orası benim çok numerolog olmadığım için bilmiyorum. Ama sayıların kendi değerlerine, dünya ve evrensel anlamlarına geldiğinde daha çok benim değerlendirdiğim ve hesap yaptığım kısımlar burası. İki, e, dengenin sayısı, iyi ve kötünün sayısı, aydınlığın ve karanlığın sayısı, zıtlığın sayısı. yirmi ikiye geldiğimiz zaman yarısını aldığımızda on bir, yani on birin arayüzü yirmi iki. on bir neydi hatırlayın? Tanrı tanımazlığın sayısıydı. Aynı zamanda masonluğun sayısıydı. Masonluk için önemli bir dereceydi. Ama sadece burada da bitmiyor. Özellikle yirmi iki sayısının yine masonlukta önemli bir anlamı olduğunu görüyoruz. yirmi iki derece. Ve yirmi iki derece Lübnan prensini, aynı zamanda da kral baltasını işaret ediyor. Şurada da hemen biraz bir görsel göstereyim size. Şurada ki hani e, şuradan göstereceğim. Bu masonların dereceleri ve ne anlama geldikleri. Şurada da yirmi iki derece olan baltayla sembolize edilmiş. E, Lübnan Prensi çok ilginç değil mi Lübnan Prensi olması? Çünkü Lübnan'ın çok eski bir hikayesi var aslında ama çok o hikayeye girmeyeceğim bugün, size yormak istemiyorum. Ee, uzun yıllar Finikelilerin e, buyruğunda olması, sonra Romalılar tarafından işgal edilmesi, sonra Osmanlı'ya geçmesi, dört yıl, yıl Osmanlı'nın e, fethetmesi, sonra halifelikle beraber gelen Müslümanlık, e, sonrası uzun bir hikayesi var Lübnan'ın. Çok oraya girmeyeceğim ama yirmi iki sayısına geldiğimiz zaman özellikle Elon Musk'a gelmek istiyorum. yirmi iki ne? Çok fazla bekletmeyeceğim sizi bu anlamda. yirmi iki sayısı e, en büyük anlamı benim için yaptığım araştırmalarda çoğu insan şuraya yordu. Elon Musk geldi ve borla alakalı ya da toryumla alakalı bir mevzu mu var? E, ki Türkiye'de en çok çıkartılan yüzde seksen doksan oranında bor ve toryum. Çünkü çok kıymetli. Özellikle çip yapımında çok kullanılan. Ama diğer taraftan yirmi iki sayısının verdiği bize çok önemli bilgi ise ne biliyor musunuz? Hemen mitolojiye gidiyorum burada ve mitolojide Yunan mitolojisinde Satürn'le eşdeğer, Satürn'ün halkalarından olan ve geçmiş tanrılarından olan Titan.
Ve Titan ne? Titan bir tanrı, aynı zamanda yeni çağ tanrısı olarak, yeni düzenin tanrısı olarak adlandırılan o dönemin tanrısı, yani titanyum. Peki titanyum nedir sevgili dostlar? Titanyumun simgesi, element sayısı yirmi iki ve Türkiye'de en az sıfır nokta sıfır yedi oranında çıkartılan element titanyum. Peki buradaki soru işareti, titanyum acaba Türkiye'de kaynağı bulunmuş ve Türkiye'de en çok çıkartılmaya başlayacak olan ve özellikle uzay araçları yapımında kullanılan, özellikle uçak yapımında kullanılan ve Tesla'nın da yedincisinin Türkiye'de açılması istendiğine göre acaba Türkiye'de çıkartılmaya başlanacak olan titanyum mudur? Buraya bir hemen soru işareti bırakmak istiyorum. Çünkü en çok Rusya, Ukrayna, A B D gibi ülkelerde çıkartılan titanyum ve en az Türkiye'de rastlanılan sıfır nokta sıfır yedi oranındaki bu element, yirmi iki sayısını veren element bizim için toryum değil, bor değil, titanyum mudur? Yani anlıyorum ki aslında bir yirmi ikiden fazlası olduğunu da düşünüyoruz. Çünkü Elon Musk en çok simgeleri, sembolleri kullanan insanlardan bir tanesi. Yani benim demem o ki belki Türkiye'de çok az çıktığını düşündüğümüz titanyum ve Elon Musk'ın en çok gönderdiği uydu olduğunu düşünürsek, uzaya fırlattığını düşünürsek ona gerekli olan ve Tesla'da kullanması gereken element titanyum. Bu da demektir ki belki en büyük Türkiye için kazanımlardan biri yüzde sıfır nokta sıfır yedinin üstünde çıkartılacak bir titanyum olabilir sevgili dostlar. Tabii ki burada da geçmiş dönemin tanrısı olduğu inanılan Titan savaşlarının da başladığını söyleyebiliriz. Yani krallar arası bir savaş. E, biliyoruz ki toryum ve bor geçmiş zamanda e, bununla alakalı çok büyük atılımlar yapılıyordu ki toryum nükleer santralin bile yapılma hayali vardı ki Isparta'da maalesef uçak düştü. Elen bir kaza sonucu. Yani bu tür şeyleri yorumlamak ne kadar kolaydır bilmiyorum ama ben burada meselenin nedense toryum, bor değil titanyum olduğunu düşünüyorum.
Bu da benden size buraya bir kaynak olarak duruversin efendim. Ee, bakalım böyle bir şey gerçekten olabilir mi? Türkiye'de en az çıkan ve kaynağı Türkiye'de pek olmayan bu element, yirmi iki nolu element Türkiye'den bir müjdeyle çıkar mı? Bunu zamanla anlarız. Aynı zamanda yirmi iki sayısı üstad sayısı ve İbranice harfleri sayısına geldiğimizde yirmi iki ve yirmi iki bir de uyanış sayısı olarak geçiyor. Uyanış bilgisi olarak geçiyor. Aydınlanma sayısı olarak geçiyor. Yani arka tarafta yirmi iki ile gene Elon Musk'ın arkasındakilere bir vurgu olduğunu düşünebiliriz sevgili dostlar. Ve yirmi iki numara ruhsal aydınlanmanın yanında ışığın oğullarını ve kızlarını temsil ediyor. Işığın oğullarını ve ışığın kızlarını. Peki Elon Musk kimle geldi? Oğluyla geldi. Oğlunun adı ne? Oğlunun adı da çok enteresan bir ismi var biliyorsunuz. X A E on iki diye bir ismi var. Yani burada Titan'dan da yola çıkarak ta geçmiş döneme, mitolojiye döndüğümüz zaman ışığın oğlu olarak da acaba ileride oğluyla alakalı bir mesaj veriyor olabilir mi? Bir taraftan e, karısıyla ayrı durduğu için oğlunu getirdiğini söyledi. Ama bence bu kadar zengin ya da annesiyle arası iyi olan biri çocuğunu muhakkak bırakacak birini bulur diye düşünüyoruz. Yani bence oğluyla gelmesinin vermek istediği ayrı bir mesaj olduğunu düşünüyorum. Çünkü ismini de bilerek özellikle karısının şeytana taptığını düşünürsek Elon Musk'ın ve geçmiş dönemlerde bununla alakalı çok fazla haberler yapıldığını düşünürsek, ismi de bilerek verildiği için ismine de geleceğim birazdan. İsminin de bilerek verildiğini düşünerek acaba ışığın oğlu Elon Musk'ın oğlu mu diye de şöyle bir geçmek isterim. Ve e, İbranice'de aynı zamanda yirmi iki yol olduğu düşünülür ve Adem'den Yakup'a yirmi iki nesil vardır. Yani yirmi iki bir yirmi ikiden çok daha fazlası. Şunu anlıyoruz ki karanlık ile aydınlık savaşı bir dualite, bir ikilem, bir zıtlıktan bahsediyorsak bundan sonraki belki yeraltı kaynakları savaşı, belki yerüstü savaşı bu sebeple, yani doğal kaynaklardan kaynaklanan savaşları görme olasılığımız çok daha fazla ve mümkün. Nasıl ileride su kaynaklı savaşların çıkabileceğini, susuzluktan kaynaklı savaşların çıkabileceğini düşünürsek, buradan çok Lozan'dan bağımsız olarak konuşuyorum.
E, çünkü Lozan'a hiç girmeyeceğim. Kullanılıyor, kullanılmıyor, gizli maddeleri var vesaire değil buradaki mevzu. Ama anlıyoruz ki doğal kaynaklar bir ülkenin gelişiminin en büyük paylarından bir tanesi. Yani Türkiye'de de en az çıktığı düşünülen titanyum acaba bundan sonra Türkiye'de çıkacak mı? Çünkü Satürn'ün ben bundan yıllar önce yaptığım, bir buçuk yıl önce yaptığım bir programda demiştim ki artık bundan sonra mesele Satürn, çünkü Kabe'ye de benzediği için, halkalarında önemli maddeler bulunduğu için bundan sonra belki de e, araştırılması gereken en önemli gezegenlerden biri de Satürn. Şimdi Satürn'ün halkalarından birine benzetilen ve Titan'la e, benzerli ve titanyum yirmi iki element sayısı. Bakalım gelecekteki günler, ilerleyen günler Elon Musk'ın yedinci Tesla firmasının, ki o günün verdiği enerji de yedi aynı zamanda, geldiği günün verdiği enerji de yedi. yedi biliyorsunuz hem masonlukta önemli bir sayı, hem Yahudilikte yedili şamdan, onların hepsinin bir özelliği var. Hemen şurada size bununla da alakalı bir görsel göstermek isterim. Bunları da göstermek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama. Şurada hemen bir mezarlık ve bu mezarlıkta yedili şamdan üzerine ve kavak ağacının da bir masonluk simgesi olduğunu söylemek isterim. Ve e, hemen geçeyim. Çin, Hindistan, A B D, Japonya, Ukrayna, Rusya, Kazakistan titanyumun çıkarıldığı başlıca ülkeler. Umarım bizde de artık çıkarılmaya başlanıyordur. sıfır nokta sıfır yedi değil, daha fazla çıkartılır ve biz doğal kaynaklarımızı artık kullanmaya toryum, bor, titanyum, altın hepsi olmak üzere kullanmaya başlar. Kendince kalkınan bir ülke, kendi içine dönmüş, kendi kaynaklarını kullanan bir ülke olmaya doğru gideriz diye düşünüyorum. Uçak, füze ve uzay yapımında kullanılan, e, uzaya fırlatılan, o gemilere e, kullanılan madde. Aynı zamanda hemen oğluna geleceğim. E, Elon Musk'ın oğluna geleceğim. Elon Musk'ın oğlunun ismi X A E A ve burada gemiatrasını, yani kelimenin, bu kelimenin verdiği hesaba baktım. Neyi veriyor ve anlamı olarak da neyi veriyor? Hani diyoruz ya, bir şey varsa sebebi de vardır. Bu ismi boşu boşuna koymamıştır. Oğluyla gelmesinin de muhakkak bir manası vardır. Boşu boşuna gelmemiştir oğluyla. Ve gemiyatra sayısı ve altında yazan anlamları söyleyeceğim. Freemason, God's Nine Code ve I am the Lord. Yani ne demek istiyor? Freemason, hür mason.
Ve e, Tanrı'nın dokuz kodu aynı zamanda ben Lord'um diyor. Şimdi bu ismi yazdığınız zaman buradan çıkan gemiyatra sayısı e, bu. Ve çok enteresan bir şey daha var. Bu harf, e, bu oğlunun ismini yazdığınızda hemen şurada göstereceğim. Diğer kaynak ise altı yüz altmış altı. altı yüz altmış altı neydi? Hatırlayın. İnsanlığın barkod sayısı, aynı zamanda Deccalizmin sayısı, aynı zamanda Illuminati'nin sayısı, aynı zamanda şeytani simgenin sayısı altı yüz altmış altı idi. Yani anlıyoruz ki yine bir isimden fazlasıyla Elon Musk bize bir mesaj vermek istemiş. Ki kolundaki armaya da dikkat ederseniz ikili bir arma vardı. <clears throat> İkili bir arma, uçları üçgen şeklinde bir arma vardı. Ve buradan da anlıyoruz ki Elon Musk'ın giydiği, taktığı, yani o sayı hiçbiri bir manasız değil. Hepsinin kendince bir manası var. Tabii ki Elon Musk Türk müydü? Sorusunun cevabı bende değil. Ama Yahudi asıllı olduğu ve kökeninin çok eskiye dayandığı anda ve karısının zamanında şeytana taptığını düşünürsek eğer ve bu konuda açıklama yaptığını, ruhunu şeytana sattığını açıklamalarını yaptığına göre Elon Musk da her ne kadar şu anda ayrı olsa bile Elon Musk'ın zamanında e, kırmızı bezenmiş o şeytani figürle pozlar verdiğini de biliyoruz. Yani anlıyoruz ki bundan sonraki süreçte dualitenin, ikiliğin, zıtlığın, karanlıkla aydınlığın, yani hak ve batıl savaşının çok daha gün yüzüne çıkma dönemlerine doğru gidiyoruz. Umarım Mevlam kolaylaştırır ve hemen bakıyorum. Başka ayrıntı var mı? Çok ayrıntı var ama sizi çok da ayrıntıya da boğmak istemiyorum. Çok böyle net, kısa, öz bilgilerle e, ve çok enteresan, o zaman hemen size şunu vermek istiyorum. E, Bet sayısı İbranice ikinci harf Bet ve sayı numarası iki ve e, sürekli ileriye bakan, geriye bakmayan anlamı. Yani buradan giriş var, çıkış yok. Buraya girebilirsiniz ama çıkamazsınız. Çünkü harfin arkası kapalı, önü açık.
Yani iki tane B harfini yan yana, iki iki sayıyı yan yana getirdiğinizde buraya girebilirsiniz ama buradan çıkamazsınız. Arkanıza bakamazsınız. Önünüze doğru gitmek zorundasınız. Işığı, aydınlığı seçmek durumundasınız diyor bu harfin anlamı aynı zamanda. Tabii diğer taraftan bu araştırmayı yaparken yirmi iki sayısı ne olabilir diye düşünürken hemen aklıma son dönemlerde bu aydınlanma mevzusunu hep konuşuyoruz ya, bir aydınlanmamız lazım diye. Acaba bu da bize diğer taraftan verilen bir mesaj olabilir mi? Yani sapla samanın iki yasayı, sapla samanın gerçekten artıyla eksinin, zorla kolayın, iyi ile kötünün, beyazla siyahın karıştığı, oldukça bilgilerin çok farklı olduğu, bilgilerinin hangisinin doğru olduğunu seçemediğimiz o ikiliğin dönemlerinin içindeyiz. Gerçekten hani uyanış dedikleri, aydınlanma dediği ve özellikle de masonlukta, hür masonluğun aydınlar, aydınlanma, özgür olma gibi burada benimsetilen kelimeleri kullanırken kimin neyi hangi amaçla kullandığını, hangi yöne kullanarak benimsetmeye çalıştığını belki de ayırt etmemiz gerektiği dönemlere doğru iyice giriyoruz. Yani iki bin üçten sonra bu ayrımın yapılması gereken dönemlerin içine o ışığın oğlu dediği ve özellikle de şunu da söyleyeyim. Tevrat'ın yirmi ikinci ayetine girerseniz orada da İbrahim ve oğullarıyla alakalı bir hikayeye rastlayacaksınız. Orada da yine erkeğe bir vurgu olan bir e, ayette bir hikaye var. E, orada da anlıyoruz ki verilen vurgu gayet açık. Yani bir sayıdan fazla olduğunu yine anlamış olduk. Elon Musk bundan önce yaptığı, e, hatırlarsanız Twitter'da e, görseller vardı. Konstantinopolis'le alakalı, yani İstanbul'la onun e, paylaştığı şeyi söylüyorum. Hani bir saat vardı başının ucunda ve miğferle uyuyan bir e, insan vardı, bir resim vardı. Öyle bir mesaj vermeye çalışmıştı. Sonra oyuncak kutusunun içinden bir şey iniyordu ve oyuncak seçmeye çalışıyordu. Ve orada da hani Türk bayrağına benzeyen bir bayrak vardı. Türk bayrağına benzeyen. Yani oldukça fazla Elon Musk bize nasıl Economist dergisi, Time dergisi mesaj veriyorsa bunlardan mesajlarını biri veren de Elon Musk. Ama ben hiçbir zaman oğlunu bilinçli getirdiğini düşünüyorum. Yani onu bilinçsizce hani oğlum o, Annesinden ayrı yanımda götüreyim, işte yanımda ayırmayayım mantığıyla değil, bilinçli bir şekilde getirdiğini düşünüyorum. O yüzden de bize verilen mesaj aslında ışığın oğlunu, belki de kendi oğlunu görüyor olması e, ki az önce gemi atrasında verdim zaten. E, ve çok önemli bir şey daha söyleyeceğim. Ha, hemen notlarım arasında. Evet, şuradan bakayım. İbrani yorumlarda ışığı temsil eder yirmi iki sayısı ve bu harfler yedi kollu tapınak şandımında yirmi iki badem çiçeğiyle temsil edilir. yirmi iki badem çiçeği ve badem çiçeğinin çok önemli, badem ağacının çok önemli bir anlamı var. Önce çiçekleri açar, sonra yaprakları açar. Önce çiçekleri açar, sonra e, yaprakları açar. Ve en çok nerede yetişiyor bu badem ağacı? Lübnan'da ve İsrail'de. Lübnan dağlarında ve İsrail'in dağlarında yetişen badem çiçeği yirmi iki harfle ve şandamla bağdaşan badem çiçeği ve aynı zamanda da masonlukla bağdaşır. yirmi iki ile anlamı oldukça fazladır. Yine bir sayıdan oldukça fazla anlam çıkarmaya çalıştım. Ama buradaki en büyük mesaj bana göre titanyuma vurgu olduğunu, Satürn'e vurgu olduğunu, Mars'a çıkmak isteyen Elon Musk'ın daha fazla titanyuma ihtiyaç duyabileceğini, belki de küreselcilerle her ne kadar on, bazen onların karşısında bazen yanında şeytanla da işbirliği yapıyor gibi görünse de zaman zaman zıtlaştığını, zaman zaman karşı karşıya geldiklerini biliyoruz. Belki de yedinci Tesla'yı buradan açıp artık titanyumun Türkiye'de çıkarıldığını duyma ihtimalimiz var mıdır? Bunu ancak ilerleyen günlerde anlayacağız sevgili dostlar. Evet, sizi çok böyle masondu vesairede boğmak istemedim. Zaten geçen günde bunlarla alakalı bilgi verdim ama bir sayıdan, bir çocuktan, bir Elon Musk'tan, görünenden çok daha fazlası olduğunu anlayabiliriz. Yani yaptıkları her şey bir sembol, bir hareket. Hepsi bilinçli, hepsinin bir sebebi, hepsinin bir nedeni var. Yaptıkları hiçbir şeyi, ki onların konuşma dili sembol zaten, sembollerle konuşuyorlar.
Yahudilikte de sembol dili var. Masonlukta da sembol dili var. Ellerinizi tutuşunuzdan, tokalaşma şeklinizden, evinizde bulundurduğunuz aksesuarlardan hepsinin ana teması onlar için bir sembole ve sembollerin de manasına dayanır. Çünkü nasıl İbranice'de her harfin bir anlamı, sayı değeri ve sayıların bir anlamı varsa, diğer taraftan da masonlar için de hepsinin bir anlamı, şurada gösterdiğim gibi hemen tekrardan göstereceğim. Hepsinin bir anlamı, bir manası otuz üç derecedir masonluk ve yirmi ikide bunlardan bir tanesi en üst derece otuz üç derece. Yani otuz üçü de gördüğünüz zaman ya da otuz üçlü zamanlarda bir şey oluyorsa muhakkak bir manası vardır. Hemen şunu da göstereyim. Badem ağacı yirmi iki sayısı dedik. Şunu da göstereyim. Yedili şamdan, üstünde İbranice harfler ve badem çiçekleri yapraklarından önce açıyor ve yılın ilk uyanan çiçekleri badem çiçekleri Lübnan ve İsrail tepelerinde ilk açan ağaçlardan biri ve İbranice'de badem ağacının anlamı uyanan demek. Uyanan demek. Yani onlar uyanırken biz uyutuluyor muyuz? Onların uyanması istenirken biz e, uyutulan taraf mıyız? E, bizim de mi uyanmamız gerekiyor? Uyanış dediğimiz, gerçek uyanış dediğimiz nedir? E, diye de belki sorgulamamız gereken bir dönemin içindeyiz sevgili dostlar. Bunu tekrardan göstereceğim. Yedili şamdan, harfler, badem ağacı ve anlamı uyanan demek. Evet, bugünkü konumuzda sizi çok sıkmadan bu kadar.